Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Faceit almak mantıklı mı mantıklı değil mi bunun üzerine konuşacağız. Öncelikle Faceit'e üye değilseniz buradan giriş yapmanız gerekiyor. Ben giriş yaptığınızı varsayıyorum çünkü Steam hesabınızı bağlayabilirsiniz direkt. Güvenebilirsiniz yani ondan yana bir sıkıntı yok. Giriş yaptınız, böyle bir sayfa gelecek ekranınıza. Şimdi Faceit'in mantığı şöyle. Faceit'i indirmeniz lazım bir de oynamak için eğer alacaksanız. Almadıysanız da görevlere geliyorsunuz. Mesela bu ayki CSGO üzerinden konuşacağım. Bu ayki görevler bunlar. Siz bu görevleri tamamladığınızda size Gut Knife, Factory New, Doppler veriyor. Bu da ekranda gözüktüğü gibi yaklaşık 7500 lira bir şey yapıyor. Şimdi soracaksınız peki biz bunu aldık, arkadakiler gelmiyor mu bize? Geliyor. Mesela bu 5 tane win aldınız. 250 Faceit puanı veriyor. 300 tane kill aldınız. 500 tane Faceit puanı veriyor. İkisi toplam 750 oluyor. İkisi toplam 500 olmuyor. 250 artı 500 artı 1000 artı 2000 gibi gidiyor. Bu görevlerin hepsi de toplam 79.000 şey yapıyor. Faceit puanı yapıyor. Mesela Gut Knife Factory New aldınız. Bu arada görevleri toplam 265 tane maç kazanmanız lazım. Yaklaşık 250-260 tane maç kazanmanız lazım. Onun yanında 25 tane maç oyna. 450 headshot at falan, bunlar basit biraz. Yaparsınız. Mesela Gut Knife'ı aldınız. Yanına kalan 79.000'e de buradan bütün seçenekler PUBG, Riot, ne bileyim Dota 2, TF2 ya da ne bileyim tişört, ESL falan e-spor merakınız varsa eşya alabiliyorsunuz. Biz CS üzerinden bakacağız. 79.000 istiyorsanız buradan skinlerinizi, silahlarınızı bir envanter dizebilirsiniz ucuzlarından çünkü hepsine yetiyor genelde. Ama diyorsanız ben değerli olsun ama bir tane olsun. 79.000 alacağımız sınır mesela Factory New ne öneri güzel skin. Red'den gayet güzel skin. İstiyorsanız bıçağın yanına diyeceksiniz ben eldiven almak istiyorum bir tane de. Eldiven olsun. 79.000'e sınır Gamma Doppler alabiliyorsunuz. Onda yaklaşık fiyatı 2000-2500 lira bir şey herhalde. Şu anda ekranda gözüküyor olması lazım. Yani böyle alabiliyorsunuz. Mantıklı mantıksıza geldiğimizde mesela ben bu ayı mesela Faceit'in mantığı da şu. Mesela bu ay satın aldınız. Mesela bu ay Aralık ayı. Aralık ayında satın aldınız ya. Aldığınız günün üstüne 30 gün saymıyor. Bunun süresi 30 gün bu arada. Aldığınız günün üstüne 30 gün saymıyor. Siz ayın birinde başlayıp ayın 30'unda sonunda bitiyor. Mesela ben daha bugün satın aldım. Şu an aktifleştirdim. 5 tane win aldığımda 250 alacağım. Ama 24 gün var. Yani ben aldığım günün üstüne 30 gün eklemiyor. Belli bir süresi var. O yüzden ayın birine girmeniz daha mantıklı sizin için. Ha diyorsanız ben şu an ayın 7'si. Ben kasabilirim. Ben zamanım çok. Hem CS oynayarak bir yandan para da skin de kazanmak istiyorum diyorsanız gayet mantıklı bir seçenek sizin için. Nasıl satın alacağınıza geldiğimizde yaklaşık 60 TL bir ücreti var bir aile. İstiyorsanız bir yıllık da alabilirsiniz. Bir yıllık aldığınızda aile 40 liraya mı 30 liraya mı bir şey düşüyordu.
Chrome'dan girdiyseniz Faceit'i indirmeniz gerek öncelikle. Steam hesabınızı bağlıyorsunuz zaten. Arkada CS açıyorsunuz. Ondan sonra buradan başlata tıklıyorsunuz. Bir de anti-cheat var. Yani hile gelme ihtimali çok az arkadaşlar. O konuda güvenceniz tam olsun. Buradan başlata tıklıyorsunuz. Normal 5'e 5 işte. Şeye eleyerek, map eleyerek 5v5 maç atıyorsunuz. Burada istiyorsanız e-sporcuların maçları da var. Güzel. Güzel etkinlikler de oluyor. İyiyseniz, rankınız yüksekse, mesela benim Faceit'im 3 level. Çok iyi oynayamıyor. Ama iyi oynuyorsanız burada güzel etkinliklere e-spor açısından önünüzü de açabilirsiniz burada. Gayet güzel bir uygulama. Dediğim gibi eğer çok vaktiniz varsa gayet kesinlikle almanızı öneririm. Vaktiniz yoksa da en azından buradaki görevlerdeki puanlarla da 60 liranın üstüne çıkabiliyorsunuz. Mesela 60 lira verip bir ayın sonunda onu 200-300 liralık skin çekebiliyorsunuz sadece buradaki puanlarla. 5000'e kadar gelseniz yeter genelde. 7-8 8-9 bin lira bir şey, 9 şey bir şey ediyor. 9 face puanı falan ediyor. Yani şöyle güzel şeyler alabiliyorsunuz istiyorsanız şunları falan. Neyse dediğim gibi böyle bir videoydu. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Yok alırım üç çizgi Adidas, Balenciagas.
Abone olup like
Hızlı manita diyor kola da asitas. Hayatlarını sikerim, hiçbiri kaçamaz, orospu gibi tüm R'lerin üstüne basacağız.